Ebeniz Mümine Büke size çok güzel bir haberle geliyor. Bundan sonra profesyonel çekimlerle Barış Büke artık YouTube kanalında. Evet, sizin için özel bir kanal açıyoruz ve bundan sonrası Barış'ta. <laughs>
Evet, çok fazla yanlış bilinen, hatta doğru bilinen yanlışlar var. Bunları birinci ağızdan, uzmanından net bir şekilde, net bilgilerle ve bilimsel desteklerle anlatmaya devam ediyor olacağız. Sizden gelen soruları mümkün olunca cevaplamaya çalışacağız. Tabii ki bunları genel bir çerçevede toparlayıp cevaplamaya çalışacağız. Biz vakit bulduğumuz sürece ve elimizden geldiğince sorularınızı net şekilde cevaplamaya çalışacağız ve doğru bilgiler vermeye çalışacağız. Kadın doğumda hakikaten çok fazla söylenti bilgiler var. Bunları net bir şekilde açıklığa kavuşturmamız gerekiyor.
Evet, ne diyordu çocuklar? Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs>